Ben emekli öğretmenim. Bizi bu hale getirenler utansın diyorum. Para yok ki, emekliye para veren var mı? Emekliyim ama bizi bu hale getirenler utansın. Pırasa satacağım diye uğraşıyorum. Kendim ekiyorum, kendim yetiştiriyorum. Satacağım diye de uğraşıyorum.
Nasıl geçinebiliyor musun peki burada kazandığın parayla?
İdare eder. Vatandaşın cebinde para yok ki, satacağız diye uğraşıyoruz, evzeniyoruz. Emeğin karşılığını bulamıyorsun. Alan da memnun değil, satan da memnun değil. Vatandaş zor durumda. Biz de yetiştiremezsek bu sebzeleri de bulamayacağız. O zaman ne yapacağız bilmiyorum. Bu sene su da yok.
Gece. Peki emekli memur maaşınız geçinmenize yardımcı olmuyor mu? Yani emekli memur maaşıyla geçinemiyor musunuz?
Yetmiyor, yetmiyor. Yetmiyor. Geldi 4 tane çocuk, 4 de torun geldi. Ne yedireceksin, ne yapacaksın? Sorarım size. Mecbur önüne bir şey koyacaksın. Etsiz olmaz, otsuz olmaz. Çalışmak zorundayız. Geldi çocuk, elini öptü. Bayramlık vereceksin. Ne yaptılar? 3000 lirayı önce verdiler, 1000 lirayı sonra verdiler. Çocuklar el öpme parası isteyecek, bayramlık isteyecek. Torunlara ne vereceksin? Torunlar biri ora küsüyor, biri ora küsüyor. Ya eşit olacak diyor ya da ona kırmızı verdin, bana neden kırmızı vermedin diyor. Getiremiyorsun. 70'e merdiven dayadım. 69 yaşındayım. Oğlum.
Yani emekli zor durumda özetle diyorsun.
Evet, mecbur çalışmak zorundasın.